Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Öğrenci arkadaşlarımızın eğitim hayatlarını kolaylaştırıcı günlük kısa videolarla devam ediyoruz. K Y K bursları ve K Y K yurtları ile ilgili yapılması gereken, ihmal edilmemesi gereken bir takım durumlar var. K Y K bursumuzu, nakil başvurumuzu ne zaman, nasıl yapmamız gerekiyor? K Y K yurdunda da nakil yapmak istiyorsak bunu nasıl yapmamız gerekiyor? Ve K Y K bursu ile ilgili ödeme açma, başvuru süreçleri nasıl oluyor? Hepsini bir özetleyelim isterseniz. Öncelikle K Y K bursundan başlamak istiyorum. K Y K burs ve öğrenim kredisi bu yıl ilk defa başvuru yapacak olan arkadaşlarımız E-Devlet'ten başvurularını yapacaklar. Henüz süreç başlamadı. Onu buradan haber vereceğim. Bu bir. Peki daha önceden alıyordunuz ve bu yıl yeniden sınava girdiniz. Yeni bir bölüm kazandınız ya da yatay ve dikey geçişle okulunuzu değiştirdiniz. Sizler de kayıt işlemlerinden sonra bir ay içerisinde hemen E-Devlet'e giriyorsunuz. K Y K yazdıktan sonra Gençlik Spor Bakanlığı'nın K Y K burs ve öğrenim kredisi nakil işlemleri var. Ekranda görüyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz, işlemlerinizi buradan yapıyorsunuz. Yapmazsanız ne olur? Yapmazsanız burs ve kredinizi kaybedersiniz arkadaşlar. Peki yurt nakli konusu var. Bugünlerde özellikle çıkan yurdunu beğenmeyen arkadaşlarımız var haklı olarak, uzak yerlerde vesaire sebeplerle. Bununla ilgili de Gençlik Spor Bakanlığı'nın bir web sitesi var. Genciz Biz. Bunun hem cep telefonu uygulaması var hem de web adresi var. Açıklamalarda ikisinin de linkini bırakacağım. Bakın ekranda görüyorsunuz. Buradan yurt işlemlerinden nakil işlemleri buraya yazarak yurt nakil talebi oluşturabiliyorsunuz. Ama artık bu hemen olacak anlamına gelmiyor. Bulunduğunuz ilin K Y K müdürlüğü durum değerlendirmesi yaparak uygun zamanlarda taleplerinizi dikkate alacak. Hatta ve hatta şu anda geçici olarak kapalı ikazı da alabilirsiniz. Çünkü henüz daha süreç devam ediyor. Bir önemli hatırlatma da arkadaşlar, ödeme açma konusu var. Kaydınızı dondurdunuz. Bu arada burs kredi alamıyordunuz. İptal etmeniz gerekiyordu. Tekrar almak istiyorsunuz. Ya da öğrenim kredisi alıyordunuz. Ben artık almak istemiyorum dediniz. Bıraktınız. Şimdi tekrar başvuru yapmak istiyorsunuz. İşte tekrar başvuru olmuyor. Sizler için eğer daha önceden almışsanız, bir ay bile almış olan arkadaşlarımız için E-Devlet'e giriyorsunuz. K Y K burs kredi ödeme açma. Buraya tıklıyorsunuz. Burslarınızı, kredilerinizi alma sürecini başlatmış oluyorsunuz arkadaşlar. Özellikle günlük yepyeni bursları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Yeni gelişmelerle karşınızda olacağım. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.